İnsanın iradesinin menşei vardır, insanın hilkatı bu iradenin tasarrufunda mühim rol oynar. İnsanın yaratılışı bu işe müsait olarak olmuştur. Allah insanı Celle Celaluhu düşündüğü şeyleri yerine getirebilecek kabiliyet istidatta yaratmıştır. Öyleyse insanın hilkatı da Allah tarafından ayrı bir nimettir. Allah Celle Celaluhu onu da kasemle anlatıyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Kasem olsun ki biz insanı ahseni takvime mazhar olarak yarattık. Bütün varlıkların adeta bir takvimi halinde kainatı arz ettik onu. Bütün varlıkların mana ve mahiyetlerini münderiç ve mündemiç bir kitap halinde onu kainata asıverdik. Allah tarafından insan kainata asılmış bir takvimdir. İnsan eliyle ayağıyla, insan gözüyle kulağıyla, insan kalbiyle hissiyle düşündüğü şeyleri düşündüğü istikamette bir biçime koymaya çalışır. Düşündüğü şeyleri yerini yerine koyacak eli olmasa olamaz o işler. Ayağı olmasa olamaz o işler. Gözü kulağı olmasaydı olamazdı o işler. Ona göre kalbi olmasaydı olamazdı o işler. Hissi olmasaydı olamazdı o işler. İradeye menat ve medar olabilecek şeyler olmasaydı, irade ettiği hiçbir şey yerine getiremeyecekti. Çift sürmeyi düşünecekti, halbuki bir tohum yerine atamayacaktı. Sapandan tutamayacaktı, hayvanı yetemeyecekti ve sonra biçemeyecek, sonra harmana götüremeyecekti. Esnaf esnaflık yapamayacak, ilim adamı kitap okuyamayacaktı. Allah bir düşünme, bir murad etme verdi. Fakat murad ettiği şeyi yerine getirebilme hilkatıyla insanı kainata arz ediverdi. İnsanı o evsafta, insanı o kalitede Allah meydana getirdi Celle Celaluhu. İnsanın büyük bir nimeti, insanın müstesna hilkatıdır. Bunu yine Kur'an-ı Mucizül Beyan Tin suresinde ifade buyuruyor, arz etti. Allah insanı ilimle serfiraz etti. Kendini bilme, varlıkları bilme, bildiği bütün bu bilgilerin sentezi olarak zat-ı bari hakkında malumata sahip olma ilmiyle serfiraz etti. İnsan kendini bilir. İnsan etrafındaki varlıklarla münasebet kurar. Etrafını tanımaya çalışır. Kendi ve etrafındaki varlıklar bir bilgi terkibi yapar ve sonra bu marifetle Allah marifetine yükselir. Bu ilimdir.
Allah hakkında ilim, insanın kendi işlerini tedbirde ilim, gelecek nesillere miras olarak bırakılan ilim, insana teknik sahada, fen sahada çok şeyler kazandıran ilim, insanı aya götüren ilim, yıldızlara götüren ilim, camisini, evini tenvir eden ilim, bütün bu ilmi kabiliyetler Allah tarafından insana verilmiştir. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ. Allah Adem'e bütün esmayı, esmayı esmanın müsemmasını öğretti. Mücerret isimleri saymadı, ağaç, taş, toprak demedi. Allah müsemmayı bildirdi. Taş nedir? Ağaç nedir? İnsan nedir? Hayvan nedir? Toprak nedir? Kevin nedir? Kain nedir? Kün nedir? Kâne nedir? Feyekün nedir? Ve yaratan kimdir? Bütün bunları mana ve mahiyetlerini bir kitap halinde beşerin babası olan Hazreti Adem'e şerh etti. Beşer Hazreti Adem'den tevarüs yoluyla miras kalarak kendisine intikal eden bu ilimle kainatı bilir, kevni bilir, kaini bilir, künü bilir, fekanı bilir, feyekünü bilir. İnsan adeta bir bilgi makinesi haline gelmiştir. Allah öğretmiştir. Allah öğretti diyor Sure-i Bakara'da. Bununla meleklere insanın üstünlüğünü anlatıyor. Adem'e öğretti de Adem'in bildiklerini meleklere söyleyince, onlara arz edince melekler apışıp kaldılar, bilemediler. Ve bizim her mevizenin başında söylediğimiz ayeti söylediler. قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا اِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. Dediler, seni tesbih-i takdis ederiz Allah'ım. Bizim hiçbir malumatımız yoktur. Ne bellettinse bize onu biliriz. Ne öğrettinse onu biliriz. Onun dışında hiçbir şey hakkında en ufak ilmimiz ve marifetimiz yoktur. Diyerek acz itirafında bulundular. Ve böylece Hazreti Adem'in ve böylece insanlığın Hazreti Adem evladının üstünlüğü, rüçhaniyeti meydana çıkıverdi. Allah insana ilim kabiliyeti verdi. İlim yollarını ilham etti. Öğrenmedeki metodu bahşetti. İnsan öğrenir. Öğrendiği şeyi de kendinden sonrakilere bırakır. Onlar da ona yeni şeyler ilave eder, durmadan ilave eder ve insan yeryüzünde bir hakkın Allah'ın halifesi olduğunu gösterir. Cenab-ı Hak kendimizi ve kendini bilmeye muvaffak kılıp bizi bir hakkın halifeyi ruh-i zemin kılsın inşallah.